Evet, herkese merhaba. Bu benim ilk videom. Bu ilk videomda da işte kozmetik ürünleri gibi bir şey olacak, böyle kremler falan. Bu bir kısmı. Diğer videolarda gelecek. Şu an yani sınavlar falan olduğu için pek fazla çekemiyorum. Çekemeyeceğim. Şöyle Vivid'in Vivet diye okunuyor sanırım. Yanlış okuduysam özür dilerim. Böyle bir temizlik jeli. Bunu gerçekten çok seviyorum. Kokusu da hoş yani, güzel. Watsons'ın Japanese Cherry Blossom vücut losyonu. Bunun kokusu da çok güzel. Bunu da seviyorum. Bacaklarım kuru olduğunda bunu kullanıyorum diyebilirim. Dari'nin papatya ve lavanta özlü, yine yağlandırmadan nemlendiren sprey şeklinde bu. Bunu annem çoğunlukla kullanıyor. Sonra Diaderm'in kremi. Şöyle koyalım da. Nivea'nın Pure Natural Roll-On'u 48 saat koruma vaat ediyor. Güzel. Sonra Eyüp Sabri Tuncer'in lavanta kolonyası. Bu da güzel kokuyor. Sonra artık kış aylarındayız ama yine Nivea Sun güneş kremi. Bunu arada bir güneş çıktığında kullanıyorum. Böyle. Sonra Estee Lauder'ın nereden gelmiş bir annemin <laughs> buraya demek ki annem buradan şey yaparken koymuş. Şey yaparken. <laughs> Nivea'nın yaşlanma karşıtı. Bunu ben yanlış almışım. Q10 Plus. İşte kullanıyorum. Annemle beraber kullanıyoruz. Sonra Watsons'ın şöyle netleyecek mi? Evet. Baby yağı. <laughs> Bebek yağı. Çok güzel, şeker gibi bir kokusu var. Çok harika. Sonra Nivea'nın Deodorant Fresh Natural. Şöyle doğal ferahlık. Bunun böyle parfüm şeklinde olanı çıkartmışlar. Gerçekten çok güzel. Son olarak da ben şu an bunları parfümlerime de eklemek istemiyorum. Çünkü çok şey olacak. Uzun bir video olacak.